Tekrardan merhabalar. Az önce yayınımız kopmuştu. Konuğumuz Dünya İnsansız Hava Araçları Federasyonu Türkiye Başkanı Sayın Haydar Ateş. Buyurun Haydar Bey, insansız hava araçlarından bahsediyorduk. Buyurun.
Şimdi tabii insansız hava araçları dedik. Tabii insansız araçları da bu arada ele aldık. Çok farklı boyutlarıyla kullanılıyor. Çok farklı alanlarda kullanılıyor. İnsansız araçlar artık hava araçları özellikle kalabalık şehirlerde artık hava taksi olarak kullanılmaya başlandı. İlk aşamada şu anda bunu üretildi ve bazı Arap ülkelerinde, Arap şehirleri bunu kullanmaya başladılar.
Değil mi? Nerede?
Bu araca biniyor, ineceği yeri veya gitmesi gereken yeri işaretliyor, oraya gidiyor.
Taksi.
Artık hava taksi hizmetinde kullanılmaya başlandı. Özellikle şehirlerin kalabalıklaştığı, trafiklerin müthiş yoğun olduğu bir dünyada yaşıyoruz. İstanbul gibi bizim işte kalabalık şehirlerimiz, diğer büyük şehirlerimiz. Tabii dünyanın farklı ülkelerinde çok daha kalabalık 45-50 milyon nüfuslu şehirler var. Yoğun şekilde sabah akşam işte trafikte sıkışıp önemli ölçüde hava kirliliğine neden olan motorlu taşıt kullanımı var. İnsansız hava araçlarıyla siz artık hava taksi hizmetlerine başladığınızda veya işte insanlar bireysel olarak da bunu kullanabiliyor.
Evet.
Bir insansız aracı tek kişilik. Bunun şu anda örnekleri de var. En son Mayıs ayı sonunda Çin'deyken bunun bir üreten iki tane firmanın da örneklerini gördüm. İçine 4-5 kişi binebiliyor. Programlıyorsunuz. Gitmek istediğimiz nokta şurası. İnsansız hava aracı havalanıyor. Sizi o noktaya götürüyor. Dolayısıyla havada
Yani şoför yok. Ben diyelim ki bindim. Şimdi ben bindim.
evet.
Sıradan bir vatandaş olarak ben onu programlayabiliyor muyum? Aşağıdan bir pilotaj kabini mi var yönetiyor?
Tabii aşağıda bir normal yok, şöyle cep telefonunuzdaki hani bir adres arar gibi hemen gideceğiniz yeri giriyorsunuz bilgilerini, tuşa bastığınızda baş hareket et dediğinizde kalkıyor, sizi oraya bırakıyor.
Navigasyon gibi.
Dolayısıyla bakın neler sağlıyor.
Ha, iyiymiş ya.
Şimdi bakın ozon tabakasının delinmesinden bahsediyoruz.
O noktaya geleceğiz herhalde.
Sera gazı etkisinden bahsediyoruz. Sera gazı etkisinin en büyük ne diyelim sağlayıcısı, olumsuz yönde tabii bunu söylüyorum, ulaştırma sistemleridir. Yani yaklaşık %55'i bu gazların ulaştırma sistemlerinden gelir.
Hı.
Kara, deniz, hava, işte demiryolu dahil ulaştırma sistemlerinden gelir.
Evet.
Şimdi insansız hava araçları özellikle şehirlerde kullanmaya başladığımızda büyük şehirlerde Bir, sera gazı etkisi azalacaktır, karbon salınımı azalacaktır. Çünkü bunlar genelde elektrikle çalışan veya bu tip bataryalarla çalışan araçlar veya küçük motorlarla çalışan ve kısa süratle gideceği yere gidebilen araçlar. Dolayısıyla hava kirliliği azalacak, fosil yakıtlara olan ihtiyaç azalacak. Zaman olarak önemli ölçüde zaman kazanacaksınız.
Evet, zamandan tasarruf.
Dolayısıyla insansız araç...
AB Yeşil Mutabakatına uygun deniyor. Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat. Siz daha önce bahsetmiştiniz o toplantıda.
Evet.
Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat dediğimiz.
Şimdi zaten bunu imzalamıştı Kyoto Sözleşmesi'ni ve buna bağlantılı her grupların, Avrupa Birliği'nin veya diğer grupların, ülke gruplarının farklı şekilde yapılanmış mutabakatları var.
Kyoto'lar, evet.
Bir kere %55 gibi yarıdan fazlası sera gazı etkisinin ulaştırma sistemlerinden gelir. Bunu büyük ölçüde azaltmış oluyorsunuz. Devreden çıkarsa özellikle büyük şehirlerde siz bunları kullanmaya başladığınızda hava taksi hizmetine, insansız hava araçları, elektrikli sistemler bunlar.
%55.
Aküyle çalışıyor veya şarjlı piller ki ağırlıklı akülerle çalışır. Veya işte şarj edilebilir piller var. Bunlarla çalışır.
Ama pardon, benim ilk aklıma gelen, ben havadayım. Bunun şarjı azaldı. Aküsü ne bileyim bitti. Şimdi havada olmak da kötü bir şey. Taksi bu düşme ihtimali var mı bunun? Bir sinyal veriyor mu?
Şimdi hayır, zaten şöyle bu üzerinde ne kadarlık ne diyelim yakıtı var veya elektrik ne kadar sürede bitecektir.
Sağlıklı mı yani bunlar? Bunu söylüyor.
Bunu sistem zaten gösteriyor. Sizin gideceğiniz yer belli. Eğer çok uzak mesafeye gideceksiniz, bir ara nokta belirlersiniz. Ara noktaya gidersiniz. İşte pilini değiştirirsiniz. Ki bazen sistemlerde artık yedek piller devreye sokuyorlar. Onu yap, mesela bir pil biteceği zaman diğer yedek pili ve aküyü devreye sokuyor ama genelde mesela Ankara gibi bir şehri düşünün veya İstanbul gibi bir şehri. İstanbul'da bir havadan bir noktadan bir noktaya en fazla yarım saatte gidersiniz. <laughs> Yani daha uzun bir süre olmaz.
Öyle mi?
Yani çünkü bunun havadaki hızı yaklaşık duruma göre 150-200 kilometre saatlik hız yapıyor bu insansız hava araçları. Şimdi İstanbul'u düşündüğünüzde bir ucundan bir ucu yani 100 kilometre yoktur.
50-200. Evet. Trafik, hava trafiği karışır mı? Hava trafiği mesela bunların yükseklikleri ne kadar yükseklikten uçacak?
Şimdi zaten şu anda en büyük sorun orada.
Yüksek binaya çarpar mı? Ne bileyim, bir sürü şey var.
Şimdi bununla ilgili insan hava aracı ile ilgili 2020 yılında yazdığım bir kitap var.
Hemen hemen kendi alanında Türkiye'de ilk kitaptır. İnsansız hava aracının temel esasları ve teknik özelliklerini açıklayan 10 bölümlük bir kitap. Bunun son bölümü bunun hukuksal boyutu. Yani şu anda bizim eksiğimiz o. İnsansız hava araçlarının halen uçaklar gibi, helikopterler gibi hava koridorları oluşturmuş değil şehirlerde. Yani ne diyoruz? İşte 120 metreyi geçmeyecek diyoruz. İşte belli süre önce, 25-27 gün önce bu uçuşlardan önce mülki amire bilgi veriliyor. İşte insansız hava aracı şuradan şuraya kadar gidecektir, şu tarihte gidecektir vesaire bilgiler veriliyor, izin alınıyor.
120 metre.
Çünkü hava sahası da koridorlar henüz oluşturmuş değil. Mesela şu anda uçakların, yolcu uçaklarının, helikopterlerin bir hava sahasında koridorları vardır. Yani bunlar havada rastgele uçmuyorlar. Bunların uçuş koridorları önceden belirleniyor. Bu koridorlar örneğin sivil hava sahası ise askeri uçaklar veya askeri uçakların kullandığı hava sahasına ticari uçaklar giriş yapmıyor. Bunların kontrolü devlet hava meydanları işletmesinde hava kontrolörleri vasıtasıyla, hava trafik kontrolörleri vasıtasıyla yapılıyor. Bunlar uçakların hava sahasına girdiği andan itibaren adım adım yönlendiriyor. İşte şuradasınız, buradasınız, şuraya geleceksiniz, şunu yapacaksınız şeklinde. Bir de bunların koridorları belli, uçuş koridorları. Helikopterler de aynı durumda.
Hı hı.
İşte insansız hava araçlarının şu anda halen bu hava koridorları oluşturmuş değil ama şehir içerisinde bu çalışmalar yapılır. Şu anda ön bildirimle bunlar yapılıyor ama işte burada yapay zeka şöyle devreye giriyor. İnsansız hava araçlarının yapay zekayla, yani nesnelerin internetiyle kullanımı konusunu 2019 Eylül ayında Çin'deki bir konferansta gündeme geldi. Yapay zekaya sahip insansız hava araçları hava koridoru esnasında ters yönde giderken birbirine karşılaştığında yapay zeka işte burada devreye giriyor, birbirine çarpmayı önlüyorlar.
Çarpmıyor. Hı hı.
Ve bunun bir örneğini gördüm ben o tarihte.
Çarpmıyor, evet.
Çin'de bir şehir tamamen bu tip sistemlerle, insan sistemlere donatılmış bir şehri gördük. Yani giriyorsunuz, araçların içinde şoför yok. İşte belli duraklarda duruyor ama önünde mesela insan geçeceği zaman duruyor, insanın geçmesini bekliyor. Bir güvenlik şeyi var.
Hı hı.
Sonra araçlar gidiyor işte yakıt istasyonunda kendi kendini şarj ediyor.
Hiç insan yok.
Evet. Fakat Amerika Birleşik Devletleri'nde bu böyle bir deneme olmuştu Haydar Bey. Bir kişi ölmüştü. Yani şoförsüz araç ondan sonra o şeyi durdurdular. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir haber olmuştu bu şekilde. Yani şoförsüz araç bir yerde kaza yaptı. Nasıl olduğunu tam unuttum şu anda ama böyle bir haber vardı yani.
Şimdi tabii kullanılan, yani teknoloji sürekli gelişiyor. Özellikle yapay zeka kullandığınızda bakın yine deprem ülkesi, %90'ı ülkenin deprem riski altında her zaman için.
Belki geliştirirler.
İnsansız hava araçları depremde en etkin kullanabilecek araçlardandır.
Tabii orada çok etkili olur, doğru.
Mesela çok küçük, çok küçük İHA'ları siz işte insanların göçük altındaki giremediği birçok yere gönderip onlarla irtibat kurabiliyorsunuz.
Hı hı. Bulmadı tabii.
Veya şu anda Türkiye'de var, mesela 150 kilograma kadar yük taşıyabiliyor.
Hı hı.
Yollar tahrip olmuş durumda. Herhangi bir yere tıbbi malzeme veya tıbbi personel ulaştıracaksınız, yardım ulaştıracaksınız. İHA'larla bunu hemen ulaştırabiliyorsunuz.
Evet, o çok faydalı olur o yönden.
Ve İHA'larla yaralı hasta tahliyesi yapma imkanınız var. Şu anda mesela tıp alanında özellikle organ nakli çok önemli. Bunun 2019'da Kanada'da başladı. Birçok ülke bunu uyguluyor. Organları artık İHA'larla naklediyorlar ve çok büyük bir şehirde ki sanıyorum Toronto'da yaptılar. 6 dakika içerisinde havaalanından şehrin diğer ucundaki hastaneye organı naklettiler. Şu anda Amerika'da ve diğer bazı ülkelerde yoğun şekilde kullanılıyor.
Buradan
Depremde mesela iletişim bir anda koptu. Hiç önemli değil. Hemen insansız hava aracının üstüne iletişim sağlayan işte bu röleyi monte edersiniz. 6 saat havada kalabiliyorlar. 6 saat havaya çıkar, bütün iletişimi sağlar. 6 saat sonra diğer İHA'nın üstüne röleyi monte ederek çıkarırsınız ve kesintisiz iletişimi devam ettirirsiniz. Dolayısıyla şu anda son depremde biz birçok yere araçlar giremedi, insani yardım malzemelerini gönderemedik.
Evet, evet, evet.
Bunları
Orada çok faydalı olurdu. Hı.
tamamen İHA'larla gönderebilirsiniz. Yani İHA'yla mesela bir yere, bir köye yardım göndereceksiniz. Önünü kesiyorlar aracın, silahla yardımı alan insan görüntülerini gördük. Yani o gitmesi gereken yere gitmiyor ama siz İHA'ya bu malzemeyi yüklersiniz.
Tabii, tabii, tabii. Hı hı.
Köyün bilgilerini girdiniz, o köye gider, bırakır ve döner.
Yüklediğiniz zaman.
Dolayısıyla depremde de etkin şekilde İHA'lar kullanılabiliyor. Yani bu lojistik maksatla, iletişim veya deprem
Yani cansız bir maddeyi iletmek daha kolay da şimdi benim kafama takılan, siz dediniz ya bu taksiler, İHA, belki biraz uzattık programı ama kusura bakmayın, ben şu kafama takıldı.
tabii. Tabii.
Şimdi 120 metreden 120 metreye kadar bu taksiler çıkıyor dediniz.
Hayır, şu anda taksiler daha yüksek.
Orada bir şey oldu, bozuldu.
Hayır, şu anda Türkiye'de İHA'lar İHA'lar yani halkın kullandığı İHA'lar ki bunlar İHA 0 ve 1 ağırlıklı.
Daha mı yüksek? Taksi. Ben taksimi
Ticari İHA'lar da bazen ilaçlama ve sulama yapan ticari İHA'lar da 150 kilograma kadar olan İHA'lar önceden bilgi vermek suretiyle 120 metre ve altında uçabiliyorlar. Ama silahlı insansız hava araçları için böyle bir taahhüt yok.
daha yükseğe çıkamıyor mu? Yani 120 metre.
Daha yükseğe hayır çıkamıyorlar çünkü daha yüksekte helikopter ve uçakların uçması için tahsis edilmiş hava koridorları.
Daha uçma.
Ama siz işte artık Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü bünyesinde bu çalışmalar halen devam ediyor. Bunun yasal boyutunu hazırladığınızda şehir içerisinde insansız hava aracı koridorlar oluşturmanız gerekiyor. İşte büyük şehirler, Ankara, İstanbul düşünün veya şehirler var.
Anladım. Peki ben şunun için sordum Haydar Bey. Şimdi paraşütle atlanabiliyor mu? Diyelim ki bir arıza oldu. Olur ya bununla ilgili de çok kazalar yaşanabilir. Yani ben yıllar önce ben de çok gençlik yıllarımda paraşütten bir atlamıştım. Türk Hava Kurumu'nun paraşütçülük kursları vardı biliyorsunuz. 5 günlük.
Evet.
Ona gitmiştim. 500 metreden atmışlardı bizi kubbe paraşütle. İşte ayağımı burkmuştum filan. 500 metre, bu 120 metre. 500 metrede paraşütü açabilirsiniz. Ama 120 metrede diyelim ki bozuldu, bu durdu. Paraşüt açamazsınız ve çakılırsınız. Yani bundan kurtulma şansınız taksi olarak söylüyorum yok.
Şimdi ben bir konuyu tekrar düzelteyim. Şu anda Türkiye'de hava taksi yok. Hava taksi devreye soktuğunuzda hava taksi yani hava koridoru belki 500 metreden 1000 metreden gidecek.
Yok ama mesela diyoruz.
Yani hava koridorunu siz oluşturursanız hava taksi için oraya helikopter bir uçak girmez. Siz orayı insansız hava araçları için kullanırsınız. Yani şu anda bizdeki insansız hava araçları 40 bin fite çıkıyor. 13 kilometreden bahsediyoruz. Bazıları işte 55 bin fite çıkıyor. Hatta şu anda bırakın onu, üzerinde çalışılan bir İHA 90 kilometrenin üstüne çıkacak. Yani mezosfer tabakasına çıkacak. Dolayısıyla yani 120 metre dediğim, tekrar ediyorum, şu anda piyasada kullanılan küçük İHA'ların kullandığı yüksekliktir.
Evet.
Bundan daha yüksek çıkamıyor.
Şu anda küçük İHA'lar, yani taksi henüz o şey aşamasında diyorsunuz.
Ama hava taksi devreye girdiğinde biraz önce bahsettiğim hava koridorları oluştuktan sonra bu 300 metreden mi gidecek, 500 metreden mi gidecek? Tabii bu İHA'yı havadan giderken bunun güvenlikle ilgili birçok tedbiri vardır.
Anladım.
Dolayısıyla
Merak ettim de. Çünkü bizde İstanbul'da hem binalar çok yüksek hem işte Boğaz köprüleri var, örneğin kuleler var, gözetleme kuleleri falan var. Yani bunların tabii mutlaka kaza olma riski çok yüksek bir şehir. İstanbul'dan bahsedecek olursak o açıdan
işte o nedenle hava koridorlarından bahsettim. Mesela Örneğin savaş uçakları ve işte helikopterler, askeri helikopterler şu an Ankara, İstanbul diye büyük şehirler alın, ülkeler, bu şehirlerin her yerine uçamazlar. Yani bunların uçuş koridorları var. Bir savaş uçağı belli bir koridoru vardır.
Evet.
Onun dışına çıkamaz. Yani bu az önce özel işte gösteriler yapan Türk Yıldızları gibi veya Solo Türk gibi özel tedbirler alıp belli bir hava sahası bunlara tahsis edilir. Notam yayınlanır. Onun dışında askeri helikopterleri ve askeri uçakları siz şehrin her yerinde göremezsiniz. Aynı şekilde insansız, çünkü bunlara tahsisli hava koridorları var. Belli yerleri kullanabiliyorlar. Aynı şeyi insansız hava araçları için de yapacaksınız. İşte İHA'lar şurayı kullanacak.
Hmm.
Helikopterler şu hava sahasını, uçaklar şu hava sahasını. Dolayısıyla bu riskleri ortadan kaldırırsınız veya asgari indirebilirsiniz. Dolayısıyla hava taksi tabii devreye girdiğinde işte belli yükseklikte uçuyor. Bir de aslında İHA'ların düşme riski daha düşüktür. Çünkü bunlar pervaneyle çalışıyorlar. Yani rotorları var. Pervaneyle uçaklar daha güvenliklidir. Mesela jet motorlu bir uçak, jet motorları aldığında uçak çakılır. Ama pervaneli bir uçağın motorları tümüyle stop etsin. O pervane kazandığı ivmeyle uçak herhangi bir yere iniş yapabilir.
Yani hava taksiler pervaneyle mi çalışıyor o zaman?
İHA'ların tamamında zaten hem dikey hem yatay şekilde uçabilecek şekilde kanatları vardır. İHA'ların biz dolayısıyla belli bir yere kadar yükselişi pervaneyle olur.
Hı hı.
Ondan sonra uzak mesafeye sabit kanatlarla giderler. Hava taksiler ağırlıklı olarak döner kanat şeklinde hitap, yani daha kolay anlaşılsın diye söyleyeyim. Dolayısıyla herhangi bir durumda buna paraşüt de takabilirsiniz.
Peki o zaman bir soru daha sormak istiyorum güvenlik açısından.
Güvenlik tedbiri de alırsınız. Dolayısıyla güvenlik şekilde istediği yere iner.
Peki şöyle bir risk de olabilir mi? Biliyorsunuz biz bir terör ülkesiyiz. Sonuçta tabii bu terörle ilgili konularda belki sınır ötesinde işe yarıyor olabilir. Ama havadan lojistikte veya insansız hava araçlarında taksi olarak kullanıldığı zaman, insanlar buna bindiği zaman bu tam tersi işte terör odaklı hedefler tarafından insanlara suikast amaçlı kullanılabilir mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Böyle de bir risk olabilir mi?
Bakın Türkiye'deki bütün insansız hava araçları en küçük İHA'dan en büyük İHA'ya kadar tamamı Türkiye'de şahıslar, pilotu kimdir? Bunlar Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü envanterine kayıtlıdır.
Dolayısıyla bu çok zor değil. Tabii İHA siz kullanıyorsunuz. Tabii bu tip maksatla da farklı maksatla da kullanmasına karşı tedbir çok zor değil. Tanınmayan bir İHA varsa bunu uyarı sistemleri vasıtasıyla bunu alırsınız. Çünkü hava sahası, havaya çıkan her aracı mutlaka ülkenin hava kontrol sistemi hemen takip etmeye başlar. Yani ülkenin
Peki hackerlar sistemini bozarsa ne olacak?
nasıl?
Hackerlar ele geçirdi. Hackerlar yani bilgisayar korsanları bunun sistemini bozarsa terörist amaçlı söylüyorum. İnsanları taşıyan bir uçakta, yani şu anda hızlıca aklıma geldiği için soruyorum. Bu tip şeyler yaşanan, yani güvenlik tedbirlerinin herhalde çok çok yüksek olması lazım.
Şimdi onu tekrar şey yapalım. Şimdi Türkiye'nin hava sahası rastgele kullanamaz. Bütün ülkenin hava sahasının kontrolü Taktik Hava Kuvvetleri'nde, Eskişehir'deki Taktik Hava Kuvvetleri Harekat Merkezi'nden yapılıyor. Yani havaya çıkan her cisim mutlaka orada gözükür.
Anladım. Oradan gene yönlendirecek. Evet.
Eğer tanınmamış veya işte daha önce bilgisi girilmemiş bir cisim olduğunda hemen ülkenin savunma sistemi devreye girer.
Anladım.
Yani o bölgeye gidecek olan hemen savaş uçakları, işte keşif yapacak uçaklar kimdir nedir hemen devreye girer ve müdahale ederler. Yani ülkenin hava sahasını öyle her cisim girip de veya uçak veya uçan bir
İşgal edemez yani.
giremez. Anında hemen orada radarlarda gözüküyor. Ülkenin dört bir tarafında radarlar çalışıyor. Uydular vasıtasıyla veya AVAX sistemlerimiz var. Çok yükseklerden hava sahasını kontrol ediyoruz. Hemen taktik harekat merkezindeki sistemler devreye girer. Yabancı cisim, hava aracı olur, uçak olur, helikopter olur. Derhal ona müdahale ederler. Müdahale süresi de çok kısadır. Anında sürekli ülkenin hava sahasında keşif uçuşu yapan uçaklarımız vardır. Yerde de hazır, hemen havalanmaya hazır, çalışır durumda uçaklar vardır. Yani ülkenin hava sahası böyle keyfi şekilde kontrolsüz değil. Yani hava kuvvetleri tarafından tümüyle kontrol ediliyor.
Evet, tabii ben bu soruları niçin arda arda sordum? Çünkü hakikaten ulaşım açısından sıkıntılı bir ülkedeyiz. Özellikle İstanbul'da sıkıntılı bir şehirdeyiz. Eğer bu olursa tabii trafiğe müthiş bir çözüm olur. Tabii riskleri de barındırıyor ama hani bunlar giderilirse trafikte en azından büyük ulaşımda bir devrim niteliğinde bir noktaya gelinebilir. Tabii önümüzde mesafe olabilir, daha zaman olabilir ama müthiş projeler bunlar.
Evet.
Özellikle sizin söylediğiniz sağlık açısından, işte orman yangınları açısından, tarım açısından çok çok verimli hale getirilebilecek konular.
Ben çok hakikaten faydalı buldum programı. Çok teşekkür ediyorum. Sizin eklemek istediğiniz bir şeyler varsa alabiliriz.
Ben teşekkür ediyorum. Şöyle söyleyeyim. Teknolojiyle daima barışık olmalıyız. Teknolojiyi en iyi nasıl kullanırız? Hep bunun arayışı içerisinde olmalıyız. Teknolojiden kaçamazsınız. Bu nedenle teknolojiden ben nasıl yararlanırım? Hep bunu düşünmek gerekir. Maalesef bizim en büyük eksiğimiz işte belli bir süre bizler, yani Türkler diyelim, teknolojiyi kontrol ederken belli bir süreden sonra teknolojinin kontrolünü, bilimin kontrolünü farklı ülkelerin eline verdik ama Cumhuriyet'le birlikte tekrar kendimize geldik diyelim ve bilime aşina hale geldik.
Evet.
İşte eğitim sistemimizi yeniden yapılandırdık. İnsanlarımızı okur yazar hale getirdik. Bilim üretmeye başladık. Bundan geri gitmemek lazım. İnsansız hava araçları ve 2030'larda şunu söyleyeyim. Artık dünyada iki tane şey çok önemli olacak. Bir, insansız sistemler, iki, nanoteknoloji.
Evet, evet.
Dolayısıyla 2030'larda eğer kendimizi hazırlayamazsak bu alanda da çok geri kalırız.
Hı hı.
Ama şunu söyleyeyim, dünyada bu konuda çalışmalar çok ileri düzeyde. Özellikle tarım konusunda hatta yani işte Japonya'da geldi anlattılar. Japonya'da otoyol viyadüklerini biz yıkıldıktan sonra viyadüğün hasarlı olduğunu veya çatlağını dışarıdan fark edersek görüyoruz. Daha içerideyken viyadüğün her ayağını insansız hava aracına gerekli cihazları monte etmek suretiyle röntgenini çekerek sürekli otoyol viyadüklerini, demir yollarını, karayollarını sürekli kontrol eden sistemler vardır. 7/24 kontrol ederler ve herhangi bir problem yaşamadan işte tedbir alır. Biz işte demiryolu kazaları olsun, diğer sıkıntılarımız olsun. Dünyada özellikle Japonya bu konuda çok ileri durumda. İnsansız hava araçlarını yoğun şekilde bu maksatla kullanıyorlar. Teknolojiden kaçmayalım. İnsansız hava araçlarına yapılan yatırım boşa değildir. İnsanları da kesinlikle işsiz bırakmaz. Tam tersi daha sağlıklı, daha güvenli olarak insanların işini yapmasını sağlar. Bu konuda da başta TAİ olmak üzere kamu sektörünün çok güzel, işte Güçlendirme Vakfı'nın çok önemli projeleri var. Firmaların geliştirdiği sistemler var. Onların öncülüğünde Türkiye insansız hava araçları konusunda dünyadaki ilk 5-6 ülke arasında diyebiliriz.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Son bir yıldır seçim gündemi vardı. Bu nedenle bilimsel gelişmelere çok vakit ayıramamıştık. Benim çok ilgimi çeken konular bunlar. Size de çok teşekkür ediyorum. Sayın Haydar Ateş. Evet, konuğumuz İHA Dünya Federasyonu Türkiye Başkanı Sayın Haydar Ateş de aynı zamanda öğretim üyesi ve yazarımız kendisi. Çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Haydar Ateş.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Çok sağ olun. İyi akşamlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.